Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programıyla yeniden karşınızdayız. Yeni yılda da yine güncel tüketici sorunlarını konuşmaya devam ediyoruz elbette. Bu hafta ve yılın ilk haftasında en önemli konumuz zamlar olacak elbette. Arda arda gelen zamlar özellikle dar gelirlinin belini bükmeye devam ediyor maalesef. Bunları konuşacağız. Neler yapılabilir, çözüm önerileri neler ve bir diğer konumuz da elektrik faturalarındaki yeni dönem olacak. Tabii ki kafalar oldukça karıştı orada. Neler söyleyecek uzmanımız, hepsini dinleyeceğiz, konuşacağız programımız boyunca. Hemen konuğuma dönmek istiyorum. Tüketici Konfederasyonu Başkanı Aydın Ağaoğlu bizlerle. Hoş geldiniz Sayın Ağaoğlu yayınımıza.
Teşekkür ederim sizlere ama pek hoş girmedik yeni yıla. Bu arada herkesin yeni yılını kutluyor. Hayırlı, sağlıklı bir sene olmasını diliyorum. Yeni yıla kalkarken biz gerçekten şok olduk. Neden şok olduk? Olağanüstü kamusal hizmetlere zam geldi. Biz çarşı pazardaki zamlardan yakınırken, dolar 18 liraya çıktığında fiyatları arttıranlar, dolar 12 liraya düştüğünde indirmeyenlerden şikayet ederken baktık ki kamusal hizmetlere de zam geldi. Sonuç ne mi oldu? Bakın, yeni yılın ilk günlerinde olduğumuz şu günlerde özel sektörde her şeye, kağıda, gıdaya, kırtasiyeye, cama, metale, her şeye zam yapıyor. Nereden biliyorum? Esnafla iç içeyim ben. Gösteriyorlar gelen zam listelerini. Her gün zam, her gün zam geliyor. Bu nedenle kamu otoritesinin kontrolünde olan elektrik, doğalgaz, toplu ulaşım hizmetleri gibi temel ihtiyaçlarımıza yapılan fiyat artışları tüketiciyi son derece tedirgin etti. Daha açık söyleyeyim, tedirgin etmekten öte mağdur etti ve bu mağduriyetin ortadan kalkması için Tüketici Konfederasyonu olarak yargıya, yani Danıştay nezdinde dava açarak bunun önlenmesini sağlayacağız. Sağlamak istiyoruz. Çünkü sosyal tarife yapılsın dedik. Kim dedi bunu? Biz dedik. Tüketiciler adına. Yani gelir düzeyi düşük tüketicilerin ödedikleri elektrik birim fiyatı, hatta üzerindeki vergi aynı olmamalı dedik varlıklı insanlarla. Şöyle de bir örnek vermiştim. Yalıda oturuyor bir kişi.
Kimisi de iki göz odada, tek göz odada oturuyor. Mütevazi bir evde oturuyor. Aynı bedelle elektrik satın alıyorlar. Bu sosyal devlet ilkelerine aykırı. Kaldı ki enerji bizim ülkemizde oldukça pahalı, ithal bir ürün olduğu için. Çünkü biz maalesef enerjimizi büyük ölçüde ithal ediyoruz. Yani bu noktada sosyal tarife, kademeli tarife denince biz şunu kastetmiştik. Dar gelirli vatandaşa elektrik 1 liraya satılıyorsa 50 kuruşa indirilsin. Varlıklı kesime 1 liraya satılıyorsa 2 liraya çıkarılsın. Çünkü onun umurunda değil. Onlar fark etmiyor bile. Faturalarını muhasebecilere ödüyor. Ya da kredi kartını otomatiğe bağlanmış ya da hesaptan otomatik ödemeli. Onlar bakmıyorlar faturalarına. Düşünün, adam malikanede oturuyor. Veya o kişi bir plazada. Hele plaza dedim de düşünün, orada stüdyo dairesi var. İş adamı, fabrikası başka şehirde. Ayın belli günlerinde 3-5 gün geliyor, orada kalıyor. Bunun günlük tüketimi ortalama olarak ay bazında baktığınızda 5 kW'ı geçmiyor. Bu düşük tarifeden faturalandırılacak ama 5 kişi mütevazi bir evde yaşıyorlar. 2+1. O 5 kişinin tükettiği elektrik tabii ki günlük 5 kW'ın üstüne çıkacak. Böylelikle de ona pahalı satılacak. Bu mu sosyal adalet? Bu mu sosyal tarife? Bu mümkün değil. Bunu nasıl hesapladılar? Kim düşündü bunu? Biz sosyal tarife uygulansın elektriğe derken normal tarifeden fakirlere %50 indirim, varlıklılara da %100 farklı fiyattan verilsin. Gerekirse %150. Zaten anayasamız da bunu emrediyor. Biz sosyal hukuk devletiyiz ve kamu giderlerine herkes geliri ölçüsünde katkı sağlar şeklinde. Ayrıca anayasanın 172. maddesinde açıkça devletin tüketicileri korumasını öngörüyor. Nerede? Yok. En alt tarife diliminde %50 fiyat ödeyeceğiz. Zaten yıl içinde zamlar yapılmıştı elektriğe, doğalgaza. Evlerde doğalgaza da %25 zam geldi. Bakınız, kademeli tarifeye doğalgazda da geçilecek. Bizim önerdiğimiz 3 tane kriter var. 1. Hane halkının kişi sayısı. Yani o hanede yaşayan kaç kişi var? Kayıtlarda gözüküyor. O haneye gelen gelir kişi başına ne kadar? Yani bir kişi çalışıyorsa ve asgari ücretliyse 5'e böleceksiniz onu kişi başına. Üçüncüsü de gayrimenkulün rayiç bedeli. Gayrimenkulün rayiç bedeli şayet lüks konut sınıfına giriyorsa bunların belediyelerde metrekare rayiç bedeli var. Kesinlikle o lüks konut sınıfına giren indirimden bahsetmeyecek orada. İkincisi, o meskenin ikamet eden kişisinin aylık geliri. O da belli bir limitin üstündeyse ona kriter konulabilir. O da indirimde tarifeden istifade etmeyecek. Kişi sayısı Şimdi düşünün, bir villada 7 kişi yaşıyor. Ama villanın değeri milyon dolar. Bu indirimden istifade etmeyecek. 7'si birden pahalı tüketecek bunu. Öyle olması lazım ki fukaraya ucuz verilebilsin o elektrik.
Evet.
Demek ki kişilerin sayısı, hanedeki kişilerin sayısı, hanenin gelir miktarı, düzeyi ve o gayrimenkulün rayiç bedeli. O kriterler konulacak. Bunlardan birine takıldı mı bu yüksek tarifeye atılacak. Yani gayrimenkulün rayiç değeri metrekare başına lüks sınıfa giriyor. O yüksek tarifeden alsın. Veyahut hane halkı, kişi çok değil az da tüketiyor ama gelir düzeyi yüksek. Plaza örneği verdim ya, plazada bir stüdyo daire alıyor iş adamı. Arada sırada o şehre geldiğinde orada kalmak üzere bakıyorsunuz o stüdyo daire bile milyonlarca liralık bir daire. İşte o da pahalı kullansın. Zaten çok kullanmıyor.
Evet.
Ama öbür tarafta 5 kişi günlük 15 kilowatt tüketiyor. Gelirleri düşük. Meskende ya kiracılar ya da o meskenin rayiç değeri çok düşük. Zaten rayiç değeri yüksek yerde dar gelirli vatandaş nasıl kira öder? Mümkün değil bu. Bu kriterlere uyuyorsa o 15 kilovatı tüketse bile o hanede yaşayanlar günlük 5 kilovatın 3 katını yine yarı fiyatını almalılar. Bizim önerimiz buydu.
Evet, tabii bu kilowatt saat hesabı da vatandaşın çok kafasını karıştırdı. Dedikleriniz evet çok doğru. Dar gelirliği korumak için farklı önlemler öneriyorsunuz. Bunlar umarız dikkate alınır. Ama bu kilowatt saat de çok fazla kafaları karıştırdı. Yani çalışan veya çocukları okula giden, bütün gün evde olmayan ailelere bile bir buzdolabı çalıştığı zaman, akşam gelip bir ışığını yaktığı zaman, bir banyosunu yaptığı zaman zaten bu kilowatt saate biz ulaşıyoruz diyor. Yani biz nasıl altından kalkacağız, o zaman daha yüksek dilimden zamlanacağız diye bazı şikayetler geliyor tabii.
Çok doğru. Uzmanlar bunu hesapladılar. Yani 7-24 veya 30 gün boyunca fişten çekilmemesi gereken bir buzdolabı var. Haberleşmek için kullanılan, evde uzun süre açık tutulan televizyon var. Ütü var, çamaşır makinesi var, bulaşık makinesi var. Bu çağda bu cihazlar artık lüks değil. Bunlar haftada bir çalıştırılsa zaten o şey aşılıyor. Tabii kişi sayısı da önemli hanede yaşayan. Aydınlatma giderleri, ısınma giderleri, bazen doğalgazın fiyatından korkup elektrik sobası yakıyor bir odaya toplanıp insanlar. Bunları görüyoruz, biliyoruz. Diyor bütün evi ısıtacağım ama gideyim bir odada oturayım, bir elektrik sobası açayım, onun karşısında kazağımla, hırkamla oturayım. Ama inanın vatandaşın kemerinde sıkacak delik kalmadı.
Evet.
Yok. Bu sosyal tarife olmaktan uzaktır. Biz Tüketici Dernekleri Konfederasyonu olarak, TÜKONFED olarak konuyu Danıştay'a taşıma kararı aldık. Hukukçu arkadaşlarımız hazırlıklarını yapıyorlar. En kısa sürede bunu dava konusu yapacağız. Çünkü bu hedeflenen amaca götürmüyor. Kamu otoritesi diyor ki ben burada tasarrufu ve dar gelirliği, tasarrufu teşvik etmek, dar gelirliği korumaya amaçladım. %50 zamla dar gelirli korunur mu? Ayrıca kişi sayısı dikkate alınmamış, hane halkı geliri dikkate alınmamış, o gayrimenkulün rayiç bedeli dikkate alınmamış. Şimdi çok lüks bir plazada az tüketilecek elektrik, çünkü oraya birkaç gün gelip kalıyor sahibi. Ve o ucuz tarifeden, ucuz dediğim de yani şu andaki mevcut tarifemizin %50 zamlısından ödeyecek. Ucuz. Ucuz dedikleri o. Ama kalabalık bir aile günlük 5 kW'ı geçtiği zaman %132 farktan 2.06 kuruştan, 2.06 liradan ödeyecek kilowatt saatin ücretini. Tüketiciler dikkatli olsunlar. Fatura okuryazarlığı edinsinler. Bu çok zor değil. Elektrik faturası geldiğinde sadece ödenecek tutara ve son ödeme tarihine bakmak alışkanlığından vazgeçelim.
Evet, bu çok önemli aslında Aydın Bey. Burayı vurgulamak isterim çünkü hep söylüyoruz aslında programlarda, siz çok vurguluyorsunuz fatura okuryazarlığı çok önemli diye. Bu yüzden çok mağduriyet de yaşanıyor çünkü olmaması gereken bedeller ödeniyor ya da gerçekten tüketim olarak da yani sonuçta çevremizi de temiz tutmalıyız, çevreye faydalı bir şey yapmalıyız. Boşuna sarfiyat yaptığımız da oluyor ve fatura okuryazarlığımız olduğu takdirde aslında bunların pek çoğunun önüne de geçebiliriz. Hani evet, zamlar bir yana ama bu başka bir duyarlılık, başka bir bilinç. O yüzden nelere dikkat etmeli vatandaş? Eline fatura geldiğinde dediğiniz gibi sadece son ödeme tarihi ve ücret dışında nelere bakmalı?
Bir defa okuma gün sayısına bakmak lazım. Çünkü mevzuata göre 25 gün ile 35 günlük süre arasında herhangi bir gün okuyabilirler. Yani her fatura 30. gün ödenecek diye bir kural yok. Okunacak diye bir kural yok. 25 günde okudu. Buna 250 lira geldiyse 35 günde okunduğunda 350 lira gelirse bilin ki eşit tüketim yapmıştır. Dolayısıyla gün sayısına bakalım. Gün sayısından sonra ortalama günlük tüketim ne kadar yapmışız ona bakalım. Onu da karşılaştıralım. Geçtiğimiz ay fazla mıymış, bu ay mı daha fazla olmuş? Onu görelim.
Sonra toplam ödenecek tutarı toplam tüketim kilowatt saatine böldüğümüz zaman 1 kilowatt saat için bu faturada ödediğimiz brüt bedeli görürüz. Bir önceki faturada da bakalım. Birim fiyatta farklılık varsa bir artış söz konusu olmuştur. Bunu araştıralım. Zam mı yapıldı? Bir ceza mı geldi? İlave bir ücret mi yansıttılar? Çünkü toplam ücreti tükettiğimiz kilowatt saate böldüğümüzde şayet zam yapılmamışsa önceki ay, sonraki ay, içinde bulunduğumuz ay hep aynı miktarın çıkması lazım. Yani 2 lira ise 2 lira çıkması lazım. 200 lira fatura var. 200 kilowatt tüketmişsiniz. Bölüyorsunuz 2 lira çıkıyor. Veya 1 lira çıkıyor. Bunu bir önceki faturada da bölüyorsunuz. Günlük tüketim miktarınız ve fatura toplamının tüm tüketime bölünmesi önemli. Kaç gün tükettiğinizi kapsıyor bu fatura? 25 gün mü? 28 gün mü? 30 gün mü? 35 gün mü? Bu nedenlerle tüketicilerimiz lütfen fatura okuryazarlığı edinsinler. Benden öğrenecekleri bir şey yok. Faturalarını alıp şöyle bir sütunlarını okusunlar. Toplam tüketim kilowatt saatler. Toplam ödenecek tutara bakıyoruz sadece. Gün sayısı der. Günlük ortalama tüketim diye yazar orada.
Evet. Peki Aydın Bey, bunlara baktık ve bir aykırılık olmaması gereken bir şey gördük. O zaman ne yapacağız?
Şayet bir önceki ay faturasının %30'undan fazla ise itirazımızı yaparız. Bir önceki ay faturası kadar ödeme yaparız. Yani diyelim ki siz 200 lira ödüyordunuz. 2000 lira fatura geldi. Önce öde, sonra itirazda bulun. Yoksa keseriz yaklaşımı yok. Böyle bir şey yok. Madem ki bu kadar yüksek geldi. Şimdi bakmam lazım. Önceki 12 ayın ortalaması nedir? Diyelim ki 220 lira. 220 lirayı öderiz, itirazımızı yaparız. O incelenir. 15 gün zarfında cevap verirler. Haksız bulunduysak ve haklı olduğumuza inanıyorsak tüketici hakem heyetine başvurup bilirkişi marifetiyle durumun tespit edilmesini isteriz. Tüketici hakem heyetlerine başvuru zaten ücretsiz. Ayrıca oradan çıkacak kararlar mahkeme kararı hükmünde. Yani elektriğinizi kesemezler. Yüksek fatura, sen bunu önce öde, sonra itirazını değerlendireceğiz. Yok öyle şey. Ha, siz geçen yılın ortalaması 200 liraydı da 260 lira geldi. Tamam, onu önce öde, sonra inceleyelim olur. Fazlalık varsa iade ediliriz, mahsuplaşılır. Ama 200 lira ortalaması olan bir tüketilen aboneye 2000 lira, 1000 lira, 500 lira fatura gelmişse o zaman onu 200 lira olarak ödeyecek ve itirazını yapacak. Son ödeme tarihini geçirmeden ödemişse Bir önceki 12 ayın ortalaması kadar bedeli elektriği kesilmez. Kesemezler. Ayrıca bir hatırlatma yapayım Nilüfer Hanım. Bakın, cihaza bağlı yaşayanlar var. Bu elektrik zamların da evde cihaza bağlı, raporlu olan abonelerin mutlaka bir ayrı yere konulması lazım. Pozitif ayrımcılık yapılması lazım. 24 saat cihazla hayatta kalabilen insanlara indirimli tarife uygulanması gerekirdi. Şunu da söyleyeyim, hatırlatayım daha doğrusu.
Evet, onların çok şikayeti oluyor maalesef. Altından kalkamıyoruz diyorlar. Yeni zamlı tarifeyle birlikte ne yapacaklarını kara kara düşünüyorlar. Evet, orada da belki bir düzenlemeye gidilebilir. Buradan bunu da iletmiş olalım. Buyurun.
Ama bir de ekleme yapmak istiyorum. Cihaza bağlı insanların yaşadığı evlerde ki aboneler mutlaka o kişinin raporunu elektrik temin eden dağıtım şirketine iletsinler. Yazılı olarak bir de belge alsınlar ilettiklerine dair. O takdirde borcundan ötürü o abonenin elektriği asla kesilemez.
Evet. Bunu da <laughs> söyleyelim tekrar. Aydın Bey, bir yandan zamları konuşuyoruz tabii, elektrikten, doğalgazdan, aslında pek çok kalemden tek tek saymaya kalksak oldukça vaktimizi alacak maalesef zamlar. Bir yandan asgari ücret belirlendi malum, ardından da son yılın son Aralık enflasyonuyla birlikte memurların, emeklilerin zam oranları da netleşmiş oldu. Fakat tabii şimdi vatandaş kara kara düşünüyor. Maaşlarımıza bir zam geldi ama yeni gelen zamlarla nasıl başa çıkacağız diye. Siz neler söylersiniz bununla ilgili?
Valla vatandaş çok haklı. Vatandaş o kadar haklı ki bu zamlarla nasıl başa çıkacak? Bunun cevabını kim verebilir? Asgari ücrete getirilen yüksek orandaki artış daha eline değmeden asgari ücretlinin gitti. Gitti, eridi. Vatandaşın temel gıdalardaki, temel ihtiyaç ürünlerinde, gıda değil sadece, gıdanın dışında da işte elektrik, su, doğalgaz, akaryakıt, haberleşme, sağlık, eğitim, bunlarla ilgili fiyat artışlarında ölçülü gidilmesini devlet sağlamak zorundadır. Bunu sağlamak bir tarafa, devlet kendisi zam yaptı, kendi kontrolünde. Bu zamları geri almalı. Bu zamları geri almalı ve vatandaşlarımızın temel ihtiyaçlarına hem ekonomik hem kaliteli erişimini sağlayacak tedbirleri geliştirmeli.
Temel ihtiyaç deyince akla ilk olarak gıda geliyor. Nedir gıda sektöründeki tablo? Bakın tarlada, bahçede 1 lira 80 kuruş İzmir'de mandalina, İstanbul'da 10-12 lira. 24 liraya da var. O çok yüksek kalitede ihraç ürünü. Biliyorum, onu da gördük manavda. Fotoğrafladık bunları. Ama 1 lira 80 kuruş 10 lira 80 kuruşa çıkmamalı. Nakliyesi var, ambalajı var, firesi var, satış karı var. Güzel. 4,5 liraya sat kardeşim. 4 liraya sat, 4,5 liraya sat. Yani 10 lira ne demek oluyor?
Evet, burada da aslında sizin hep söylediğiniz dijital takip sisteminin ne kadar gerekli olduğu sanırım ortaya çıkıyor, değil mi?
Ağzımdan aldın şimdi. Onu oraya getirecektim. Kurun şu dijital takip sistemini temel gıdada, domatesde, patlıcanda, kabakta, patatesde, soğanda, salatalıkta, halkın yediği standart meyvelerde. Kış mevsimindeyiz. Portakalın fiyatı uçmuş. Sıkmalık portakal 8-10 lira. En ucuz olanı yani. O yenmez, genellikle sıkılır suyu için. Yemelik Finike, Washington portakallar, onlar çok daha yüksek. Yani 18 ile 24 lira arasında. Bu, biraz önce marketten geliyorum. Yani bunları afaki ifade etmiyorum.
Evet, maalesef.
Kanıtlı, gördük. Dijital takip sistemini kuracaklardı. Aslında 2018 Ağustos kur dalgalanmasında sonra 31 Ağustos 2018 tarihli resmi gazetede Tüketici Kanunu'nun haksız ticari uygulamalar yönetmeliğine madde eklendi. Çok açık ve net bir madde bu. Diyor ki 31.8.2018 30.521 sayılı ek resmi gazete. Girdi maliyeti ve döviz kuru artışı gibi fiyat değişimlerinden etkilenmemesine rağmen bu durumlardan etkileniyormuş gibi hareket ederek tüketicilere sunulan ürün ve hizmetlerin fiyatlarında artış yapılması haksız ticari uygulamadır. Peki böyle bir madde var. Niye fırsatçılar veya etkilenmeyenler etkilenmiş gibi yapıyor da ortalıkta dolaşıyorlar? Denetim yetersiz.
Evet.
Yaptırımlar ve denetimler yetersiz. Şimdi stokçunun cezasını asgari 500 bin, işte tavanı da 2 milyon lira yapacaklar. Yanlış, eksik. Siz denetlemedikten sonra, o cezayı uygulamadıktan sonra 20 milyon yapsanız ne fark eder? Burada düşünün, 10 bin mağazası olan bir zincir market. Buna 2 milyon lira ceza kestiniz. Bölün 10 bine.
Evet.
Komik bir para gelir.
Mağaza başına.
Evet.
O nedenle cezanın alt tavanı 500 bin, üst tavanını belirlerken de ciro üzerinden belli bir binde veya yüzde ki rekabet kurumu böyle hesaplıyor. Bilgi Teknolojileri Kurumu böyle hesaplıyor. Bunlar Avrupa Birliği'nin bize hediye ettiği bağımsız üst kurullar. Rekabet Kurumu geçtiğimiz aylarda 2,5 milyar lira ceza kesti. Eski parayla 2,5 katrilyon. Neye göre kesti bunu? O 5 zincir markette bir sıvı yağ firmasına cirolarına göre hesapladı. Sadece bir markete 958 milyon lira ceza uygulandı.
Evet.
Tahsil edildi mi? Hayır. İtiraz ettiler, yargıya gitti. 5 sene de orada bekler o ceza. O nedenle hem bu
Üstelik bir de şöyle bir endişe var Aydın Bey, sözünüzü böldüm kusura bakmayın ama bir de vatandaşın şöyle bir endişesi var bu cezalar konusunda.
rica ederim.
Şimdi bu ceza kesildiği zaman markete bu diyor ki yine benim alacağım ürüne yansıtmayacaklarını nereden bileceğim? Yani yine bunu benden tahsil etmeyecek mi diye de bir endişesi var vatandaşın.
Endişesi yok. Kesin kanaati var. Diyor ki ya siz ceza kesildiğini açıkladı rekabet kurumu. Bir daha böyle yaparlarsa ne olacağını gördüler diye açıklama yaptınız. Ama gelin görün ki fiyatlar katlandı. Yani çok etkili olmalı. Bakın bu idari yaptırımlara karşı itiraz. Elbette idarenin tüm iş ve eylemleri yargı denetimine açıktır. Anayasamız böyle. Gitsinler ama bir hızlı çalışması için mekanizma kurulmalı. İhtisas mahkemesi olmalı. Danıştay'da, idare mahkemesinde, bölge idare mahkemesinde ihtisaslaşmış olacaklar.
Evet.
Niye? Bu çok önemli. Her yargı konusu önemli ama bu çok önemli çünkü toplumu ilgilendiriyor. Toplumun tamamını ilgilendiriyor. Toplumun zayıf kesimini ilgilendiriyor.
Evet. Burada bir hızlandırmaya ihtiyaç var.
Mağdur kesimini ilgilendiriyor. O nedenle hızlandırılması lazım. Kanun der ki bu itirazlar azami 2 ayda sonuçlandırılır. İtiraz edildiği takdirde üst mahkemede azami 45 günde inceler, kararını verir.
Evet.
Teknoloji çağındayız.
Evet. Aydın Bey, süremizin sonuna geldik.
Şimdi bekleyeceğiz 5 sene daha.
Bir cümleyle toparlayabilirsek çok sevinirim.
Bu fırsatçılara karşı kamu otoritesinin etkin tedbir alması, cezaların arttırılması, denetimlerin sıklaştırılması, tüketiciye de tazminat hakkı tanınması lazım. Tüketici pahalı aldığı ürünü o hakkını aramak için verdiği mücadele sonunda kendisine fazladan yansılan bedelle sınırlı. Niye tazminat yok?
Uğraşamayan tüketici yeter bize deyip istismar ediyorlar. Şu anda en çok gördüğümüz şikayetlerden biri de internet alışverişlerinde elektronik eşyalarla ilgili özellikle siparişi iptal edip parasını iade ediyorlar. 3000 liraya sattıkları cihaza 5000 lira etiket koyup yollarına devam ediyorlar.
Evet. Maalesef. Evet, burada da tazminat hakkı oldukça önemli. Çok teşekkürler Aydın Bey, değerli bilgilerinizi bizlerle paylaştığınız için.
Ben teşekkür ediyorum tüm Kanal B camiasına ve tüm izleyicilerimize sağlıklı, hayırlı, güzel bir yıl diliyorum. İnşallah şu salgın hastalıktan da insanlık kurtulur, refaha ereriz.
Biz de öyle umuyoruz. Çok teşekkür ediyoruz Aydın Bey. Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programını bugün de burada noktalıyoruz. Yine güncel tüketici sorunlarını ele aldık. Tüketici Konfederasyonu Başkanı Aydın Ağaoğlu ile bir aradaydık. Bir başka yayında yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.